Çok güzel.
Evet.
Evet. Başlayalım mı?
Başlayalım lütfen.
Başlayalım. Evet. Bugün güzel bir konu, derin bir konu. Teozofi ile ilgili konuşacağız. Biraz tabii sohbet tadında da yapabiliriz.
Tabii.
Söyleşi gibi olacak. Dzyan kitabı, o meşhur Dzyan kitabı aslında nerededir? Aslında Tibet'te gizli bir odada, gizli bir yani oradaki tabii ki tapınağın içindeki gizli bir odadadır Dzyan kitabı. Su, ateş ve küften etkilenmeyen tomarlardır. Onlar asla yüzyıllardır bozulmayan kaynak kitaptır. Pek çok kaynak kitap var. Tabii ki İskenderiye Kütüphanesi'nden işte kaçırılmış olan, saklanmış olan, iyi ki de saklanmış. Tabii ki burada bu kaçırılan kitapları oradaki üstadlar bile bilmiyor çoğunu. Onlar bile okuyamamışlar. Çünkü biliyorsunuz ki yüzyıllardır, yüz binlerdir yıllardır gelen bir dil. Çok da diller var.
Evet.
Ama orada çok önemli eserlerin bulunduğunu biliyoruz. Peki Helena Petrovna Blavatsky, o nereden biliyor? Değişik bir hanımefendi. Tabii ki o günlerde yaşadığı 1800'lü yıllarda yaşamış. O döneme göre biraz da aykırı bir hayatı olmuş. Evlenmiş, uzak yerlere gitmiş. Onun tabii özel hayatı kendiyle ilgilidir. Ama Teozofinin kurucusudur. Çok önemli eseri vardır. İşte Secret Doctrine, Gizli Öğreti eseri. Bunlar tabii büyük kitaplar, külliyatlar. Sonrasında Peçesiz İsis vardır. Önemli kitaplar. Bunları ama ders olarak çalışacaksınız. Yani kitap olarak okumayla değil, okumanın da teknikleri vardır bunların.
Hı hı.
İşte o kaybolduğu yıllarda Tibet'e de gidiyor, İstanbul'a da geliyor filan. O dönemlerde bir takım kitapları okuyarak, derleyerek ve Secret Doctrine'i, yani bu gizli öğreti kitabını da Dzyan kitabı ve 2400 eserden işte harmanlayarak yazdığını zaten söylemiş. Kendisinin zaten iyi bir duru görür medyumu olduğunu da biliyoruz aslında. Çocukluğundan beri bu şekilde büyümüş gelmiş.
Hı hı.
Nihayetinde pek çok da suçlamalarla karşılaşmış. Bilirsiniz ki işte bu tüm dini kişiler, peygamberler de dahil hep bir takım acılardan geçmiştir.
Evet.
Madame Blavatsky de birçok iftiralara karşı kalmış. İşin aslını ben bilemem. O günlerde yaşamadım. Ama en nihayetinde bize bırakılan eser hakikaten çok önemli bir külliyattır. Ders niteliğindedir.
Evet.
Durum bu. Nasıl okunacak? Biraz tabii ki dili ağır. Okumak çok kolay değil. Gerçekten doğru bir niyetle başlanacak. Tefekkürle götürülecek. Yani meditatif bir şekilde ilerlenmesi lazım. Burada çünkü Dzyan kitabından dizeler var. Onları ciddi anlamda harmanlamak lazım, idrak etmek lazım. Bu da tabii ki gerek astral olarak zaman yolculuğu yapmayı gerektirir. Zaman biliyorsunuz ki bir küre, bu belli bir çalışma gerektiriyor. Ya da bir takım meditasyonlarla o bilgiyi alıp hazmetmek, hemhal etmek gerekir. Yoksa düz kitap olarak okuduğunuzda çok bir şey ifade edeceğini düşünmüyorum. Şimdi Helena Petrovna Blavatsky Burada ilk kitap Antropogenesis, Genesis. İkinci kitapta Kozmogenesis, yani insanın tarihinden bahseder. İkinci de dünyanın tarihinden bahseder. Büyük bir külliyattır. Zaten çocukluğundan beri bu işleri çok merak etmiş, araştırmış ve en sonunda da zaten bunu yazmış. Elbette onun görüşleri ama dediğim gibi 2400 eserden derleyerek bunu yazdığı için sadece Madame Blavatsky'nin görüşüdür diyemiyoruz. Bilimsel değildir. Zaten yazılı kaynak günümüze ulaşan çok fazla yok. Kaldı ki kapalı işte Tibet'teki kitaplar, kaynaklar henüz açılmadığı için de bunlar kapalı gruplar arasında bu bilgiler veriliyor. Şimdi eski dinler çağdaş bilim tarafından nasıl ele alındığını burada incelemiştir. Bu kitap dogma bir kitap değil. O katı, bağnaz görüşlerden uzak bir kitaptır. Neden gizli? Aslında gizli değil. Ama o dönemde özellikle belli gruplarda ders anlatılmış. Sebebi şu: herkes kabı kadar alır. Siz aynı şeyi 50 kişiye söylersiniz, 49'u farklı anlayıp birisi daha farklı anlayabilir. İnsanların derinlikleri farklı. İnsanların genetik hattan, geçmiş hattan, atasal hattan ya da kolektiften getirdiği bilgileri ya da günümüzde yaşarken oluşturduğu deneyimler birbirinden farklı. Bu da bizim olayları yanlış yorumlamamız, farklı yorumlamamız, yanlış demeyelim, iyi kötü güzel çirkin buranın işi. Farklı yorumları oluşturuyor. Dolayısıyla bu bilgiler belli eğitimlerden geçen insanlara verilir ki yorum farklılığına mahal verilmesin ya da bilgi değersizleştirilmesin, hakarete uğramasın diye belli bir noktada, belli bir liyakat sonucunda öğretilen, öğrenilen bilgilerdir. Ben de derslerimde çoğu zaman kadim bilgiye ders veririm. Yani her dersin içinde vardır. Yani anlatırım çünkü keyif alıyorum bu konulardan. Benim de yolum bu şekilde, ezoterik bilgiler benim için çok çok önemli. Şimdi Dzyan kitabında ve tabii ki bu gizli öğretide mitolojiden de bahseder. Kutsal kitaplardaki bilgilerden bahseder, efsanelerden bahseder ve tabii ki kendi fikirleriyle de harmanlamış çok güzel bir kitap. Ne sağlayacak bana? Tüm bu varoluşun bir puzzle olduğunu düşünürsem eğer, parçaları bir araya getirip daha doğru değerlendirmek, daha doğru yorumlamak, benim buradaki yerimi anlamak. Yani ben derken ben insan, neredeyim, nerelerden geçtim? Aslında o bütün büyük resmi anlamak açısından çok büyük önem arz eder. Daha tutarlı, daha bütünsel bir anlam çıkarırsınız bunları okuduğunuzda. Şimdi tabii ki bir yol haritası da gerekiyor. Yani hemen elime aldım okur muyum? Denizcilik, hani denize çıktığınızda bir navigasyonunuz, bir pusulanız vardır. İşte bu kitapların da pusulası meditasyondur. Yani belli yerlerde durup belli alanlarda belli meditasyonları yaptığınızda kitapları çok daha rahat içselleştirebilirsiniz. Şimdi teozofi nedir? Teozofi nedir diye sormak istersin. Burada Tanrı ve bilgi anlamına geliyor. Teozofi artık İlk kaynağı esas alarak Tanrı ile insan arasındaki o felsefenin anlaşılması, teozofi, yani bir yanda okült gelenekler, bir tarafta Doğu mistisizmini birleştiren ama aslında en doğru bilgi bize göre ezoterik bilgilerdir bunlar ve bir takım ilkeleri vardır, bir takım temelleri vardır. İlk konumuz şudur: biz ezoterik insanlar, biz psişik insanlar, insanların bir ve bütün olduğunu, birlik bilincinde olmamızı gerektiğini biliriz. Hiç kimseyi din, dil, ırk, cinsiyet ayrımı yapmadan ilerleriz. İkinci konu, din kuralları, felsefe ve bilimin ötesinde çalışmak. Her şeyi yargısız bir gözle incelemek bizim için çok çok önemli. O katı, bağnaz duruştan çıkmak bizim için çok çok önemli. Ve sonrasında da doğayla bütünleşmek, doğayla insanın birlik içinde yaşaması, artık düşmanlık gütmeden, ayrılık gütmeden yaşamaktır. Ancak böyle ilerlenirse insan kendi içindeki ilahiyi bulur ve ona ulaşmak için en yüksek hakikate ulaşmayı ister, arzu eder. Yolculuğumuz böyle. Dolayısıyla Doğu mistisizmiyle Batı'yı birleştiren bir durumdur bu. Dediğim gibi herkese bu bilgileri veremiyoruz. Versek de zaten anlamıyor. Bazen geliyorlar, hocam siz bize geçen sene bir şey demiştiniz, şimdi anladım.
Anladım.
İşte o idrak yeni açıldı. Biliyorsunuz ki bize yolculuklarda pek çok anahtar veriliyor. Anahtarcılar var. Anahtarları da veriyoruz. İşte o anahtarlarla kendi gönlünün kilidini açtığında, kendi zihninin, beyninin kilidini açtığında o idrak seviyesine zaten kişiler çıkar. Şimdi kitap tabii ki çok büyük, yazıldığı dönem itibariyle çok büyük bir yere gelmiş. Albert Einstein'ın masasında olduğunu biliriz. Secret Doctrine'in Mahatma Gandhi, Krishnamurti, Dalai Lama hep bu kitaplara övgüyle bahsetmiştir.
Hı
Görüş, kabul ve destek bildirmişlerdir. Bu bir din değil ama tüm dinlerin ve öğretilerin temelini oluşturur. Yani tüm dini kitaplar zaten buralardan bir şekilde esinlenilmiştir. Tabii ilahi olandan gelmiştir ama zaten bu bilgi yeryüzünde mevcuttu. Yani zaten vardı. Şimdi tabii ki bir takım temelleri var. Bir takım efsaneler, mitler, sembollerle anlatılmıştır bilgiler. Şimdi esas ilkeleri şu şekilde. Her şey mutlak olan birden gelir.
hı.
Yaradan'ı zaten kabul ediyor. Allah bilinci vardır Secret Doctrine'de. Her şeyin de aslına rücu ettiğinden bahseder. Hani dönüşümüz yine onadır. Tanıdık geldi mi?
Evet. Evet.
Bizde de vardır.
Biliyorum.
Evrende der ölü madde yok. Yani uzayın bir boşluk olmadığını, her şeyin bir ruhu, bir özü olduğundan bahseder gizli öğreti.
Hı
Yani yolda yürürken taş attığın, tekme atılan taşın da bir canı, bir ruhu olduğunu, o sarıldığımız ağacın da bir ruhu olduğunu söyler ki zaten biz derslerde bunları anlatıyoruz.
Ve her bir yaratılan maddenin katı, sıvı, gaz ve yine eter, hava, su, ateşten oluştuğundan bahseder. Bir diğer ilke insanın bir mikrokozmos olduğunu söyler. Makrokosmos, mikrokosmos. Bu gizli öğretinin en temel ilkelerinden birisidir.
Evet.
Bir diğer ilke de yine zümrüt tabletlerdeki bizim çok iyi bildiğimiz bir konu. İçteki neyse dıştaki odur, aşağıdaki neyse yukarıdaki odur, büyük neyse küçük odur diye ve bu şekilde tamamlarız. Şimdi bunlar temel ilkeler. Eğer ki bunları kabul etmiyorsa, dinin araştırılmasını, incelenmesini istemiyorsa bir kişi, kaçıyorsa esas din düşmanı budur der gizli öğreti. Araştırılsın der. Nerelerde eşleşmeler var, nerelerde soru işaretleri var, biz bunların açığa çıkmasını isteriz. İlk dönemlerden beri de böyle olmuştur. Dolayısıyla teozofiyi öğrenmek isteyen kişi, ezoterizme merak salan kişi araştırma içinde olmalı. Yani ben iki kitap okudum, bununla yürüyorum diyemezsiniz. Karşılaştırmalı bir şekilde birçok kitap okuyup, kendi ruhsal yeteneklerinizi de açıp, gerekli yerlerde meditatif hallere gelerek, zamanda ve mekanda hareket ederek, yolculuk yaparak o bilgileri test etmeniz gerekiyor. Bu böyle bir yolculuk. Dolayısıyla kesinlikle bir din değil, dine düşman değil. Allah'ı da zaten en başta kabul eden bir kitaptır. Şimdi burada her şeyin bir yaşam nefesiyle başladığını, ki bu tasavvufta da vardır, hu nefesiyle başlar biliyorsunuz. Yaratım, var olan her şeyin yaratıcısı güzel Allah'ımın nefes vermesiyle başlar, o hu nefesiyle, yıkım da onun nefes almasıyla olacaktır der. İşte burada da Fohat'tan bahseder. Şimdi gizli öğretinin baş ana konuları var. Size biraz da onlardan bahsedeyim. Konunun daha net, daha kolay oturması açısından. Şimdi Fohat,
Tamam.
yani tüm zerrelere, tüm frekanslara kozmik ilahi enerjinin gelmesi ve nüfuz etmesidir. Fohat enerjisi. Bunu zaman zaman duyarsınız. Her şeyde onun enerjisi vardır. Her şeyde o birlik bilinci, o can enerjisi zaten vardır. İşte bu Fohat enerjisidir. Yaratılmış olan her şeyin içinde mutlak birin izi vardır. Fohat'tır. Şimdi bilimsel olarak bakıldığında evrenin yaratılışı Big Bang teorisiyle oluşur. İşte süpernovalardan bahseder, birçok şeyden bahseder. Burada teozofideki fark şu. Sadece Big Bang değil, sadece süpernovalar, sadece atom değil. Bunun haricinde burada ilahi olan o en yüksek bilinç, kozmik zeka, yaratan, ilahi nur, var olan her şeyin yaratıcısı ne demek istiyorsan adına Allah da deriz.
Onun kendini ifade etmesi için bir takım görevleri yarattığını, ruhsal hiyerarşi mekanizmasını yarattığından bahseder ki bunlar Kabala'da vardır, Elohimler olarak geçer. Hristiyanlıkta 7 büyük ışındır, meleklerdir, baş meleklerdir. İslamiyet'te yine meleklerdir. Yunan'da da Olimpos tanrıları vardır. İşte bu Teozofide geçen o ruhsal hiyerarşi mekanizmasıdır. Bu konunun çok iyi anlaşılması gerekir. Teozofide geçen bir diğer konu lotus mevzuu. Çok önemli. Lotus'u günlerce anlatabilirim size ama zaman çok önemli. Burada çok temel hatlarına değineceğim.
Tamam.
İleriki derslerde zaten bunlardan bahsederiz. Lotus, ısı yani ateş, su yani buhar ve eter. Burada büyür. Burada ateş tanrısal ruhu, eril enerjiyi, erkek enerjiyi temsil ederken su dişil enerjiyi temsil eder. Aslında lotusun gelişimi insanın gelişimidir. Aynı zamanda niye? Lotus biliyorsunuz bataklıkta büyüyen bir bitki. Muhteşem bir bitki, toz tutmaz, kir tutmaz.
Evet.
Bataklıkta büyüdüğü halde kökleri bataklığın çamurundadır. Gövdesi suyun içindedir. Çiçek suyun üzerinde açar. Muhteşem bir çiçektir.
Muhteşem.
Ve semboldür. Tüm ezoterik, batıni, ruhsal, spiritüel her yerde lotusu görürsünüz. Çakraların sembolü de yine lotustur. 144'lü sistem 12-12 havari sistemini de anlatır. Bunlar tabii farklı derin mevzular. Şuraya geleceğim. Burada spiritüel alemde dünyanın bir bataklık olduğunu biliyoruz. Biz buradan bahsederken bataklık deriz. İşte bu o lotusun var olduğu alan, köklendiği yer. Ne zaman ki ayağa kalkar, kıyam eder, yükselmeye başlar kişi, kıyametini koparır, kendini doğurmaya başlar. O suyun içinde yükselir ama kirli sudur o yükseldiği yer. Hala etrafın kirine, çamuruna bulanarak yükselir. Ama öyle bir an gelir ki kendini doğurur. İşte üzerinde toz tutmayan o muhteşem hale gelir. Dolayısıyla lotus bizim için gizli öğretide yine en önemli temel konulardan bir tanesi. İnsanın gelişimi evrimleşmesiyle ilgilidir. Bu açıdan bakmak lazım. Yine bir çiçeğin bir taç yaprak bir diğerini örtmeyecek şekildedir. Burada da yine evrensel saygıdan bahsedilir. Bir çiçek yaprağı diğerinin suyu, güneş enerjisini, güneş ışığını almasına engellemeyecek bir hürmet vardır. Zaten insan o hale geldiğinde artık azami koşulsuz sevgiye geçer, saygıya geçer, farklı bir ruh haline geçer. Buna bakmanız lazım. Bir diğer konu logoslar konusu. Teozofide bizim bahsettiğimiz, işte Madame Blavatsky'nin bahsettiği konu logos. Bu Yunanca bir kelime. Konuşma ve ses anlamına gelir. Yani mutlak birin, Yaradan'ın, Allah'ın kendini ifade etme şekli, kozmik bilincin. 3 tane logos var. Şimdi ilk ışığını Uzayın dışına yolluyor Yaradan ve burada bir yumurtayı oluşturuyor. Buna biz kozmik yumurta deriz. O yüzden yumurta sembolizması çok kullanılır.
Evet.
Üzerine Esma-i Hüsna'nın harfleri yazılmış olan, esmalar yazılmış olan yumurtaları da görürsünüz. Bu dini İslamiyet'te vardır.
Evet.
Yine Kabala'da aynı şekilde Allah'ın isimlerinin olduğu yumurtalar vardır. Salvador Dali'ye gidersiniz, evinin her yeri yumurtalardır. İşte buradaki atıf dünyasal yumurtadır, kozmik yumurtadır. Bunu çok iyi etüt etmek gerekir. Ve bu yumurta evrenin oluşması, dünyanın oluşması, insanın oluşmasıyla ilgili kozmik maddenin özüdür. Bu logostur. Birinci logos, insanın içindeki gizli potansiyeldir. Çünkü her insanın içinde zaten var olan yaradan vardır. O bize şah damarından yakın olan. Bu bizim için bir logos enerjisi.
Hı hı.
İkinci logos ise farklılaşmış olan bilincidir insanın. Çünkü buraya geldiğinde işte üçüncü varoluş seviyesinde yaşıyoruz. Artık bilinç değişti. O esas bildiğimiz ana konuyu unuttu insanoğlu. Bu farklılaşmış bilinç. Üçüncü logos da kozmik kuvvetlerdir. Bizim üzerimizde etkileyen, bizi etkileyen kozmik kuvvetlerdir. Bu kozmik kuvvetleri şöyle de anlatabilirim size. Bir prizmadan yayılıp 7 renk tayfına bölünen o hani gökkuşağı rengindeki ışığa dönüşür ya o beyaz ışık.
Evet.
İşte bu üçüncü logostur. Kozmik kuvvetlerdir ve bizim üzerimizde çok da büyük etkisi vardır. Çocuğum, hadi anneciğim. Şimdi Dizyan kitabına göre teozofi insanı aslında dünyayı bir insan bedeni gibi düşünür ve yaşamın kuzey kutbunda başladığını, buna aura borealis, buna baş diyoruz. Kuzeye kalp demiş, Himalayalar beldir, ayak da güney kutbudur. Yani insanın ayağa kalkmış bir halinin aslında dünya olduğunu söyler. Bunu Dizyan kitabı yazar.
Evet.
Yani o işte içteki neyse dıştaki de odur. İnsan bir aslında mikrokosmostur. Bu şekilde bunu anlatmıştır. Ve dünyanın her bir kıtasından da çıkan ırklardan bahseder. Yine Gizli Öğreti'de de bu yedi kök soydan bahsedilmiştir. Şimdi tabii ruhsal hiyerarşi mekanizması bizim için çok çok önemli. Çünkü şunu söyler Dizyan kitabı. Ruhsal hiyerarşi mekanizmasında yaratılmış olan her bir varlık mutlak birin aktif görüntüsüdür der. Ve der, yaratılan her bir varlık doğa yasalarına tabidir. Yani insan yeryüzünde yaşadığı an, yani biz şu anda insan bedenimizin içindeyiz ya, ama aslında ruhsal varlıklarız.
Evet.
Ama bu bedenin içindeyken dünyanın yasalarına tabiyim. Yer çekimi yasasına tabiyim. Uçamıyorum kanatlanıp. Yürümek zorundayım. Yer çekimi kanunu var. Etki tepki prensibi var. Rezonans kanunu.
Evet.
İşte pek çok yasalar var. Pek çok yasalar var. Ben bu yasalara tabi. Ben derken hepimiz, yani biz hepimiz, biz tüm insanlar bu doğa yasalarına tabiiz. Buna değinir. Arkasından sonsuz yaratanın askerlerinden bahseder Dizyan kitabı. Allah'ın aslanları. Yine bakın Alevilik kültünde vardır. Der ki bu Allah'ın orduları görünen ve görünmeyen şekilde karşımıza çıkar. Bazıları bedenlenmiş ve insan olarak yaşarlar. Bazıları da eteriktir bunlar. Dolayısıyla bu ordular her an belli zamanlarda karşımıza çıkar. Yine reenkarnasyondan bahseder. Çünkü yaratılmış olan her bir varlık pek çok yaşam yaşar. Bu tabii ki algı Kur'an-ı Kerim'de de bana göre geçiyor ama bazı kişilerin yaptığı okumalarda onlar biz görmedik diyorlar. Olabilir. Bu bir bilinçtir. O öyle anlamıştır. Ona göre doğrudur. Zaten doğru bir tane değildir.
Evet.
Dolayısıyla bir yüksek hiyerarşi, bir konseyler var. Burada 12 burç, 12 yüksek makam, 7 gezegen, pek çok eterik varlıklar var. Bunlar mesela yazıcılar, gözcüler, işte gezegenlerin ruhları, yapı ustaları vardır mesela. Burada mesela işte Osirisler, Isisler, Elohimler, Hürmüz gibi birçok varlık. Yani şu anda adını saydığımız her ruhsal varlık aslında bu yapı ustalarına da dahildir. Yapı ustalarını üçe ayırmıştır Dizyan kitabı. Bunlar evreni inşa edenler, dünya zincirini inşa edenler ve de insanlığın atasıdır. Burası çok önemli. Çünkü insanlığı sperm yoluyla dölleyen aslında varlıkların bilhassa Aryan ırkı 5. köksoyun aslında bir uzaylı diye geçiyor ama yükseltilmiş üstadlar olduğunu söyler. Muhteşem bir bilgi. Yine Dizyan kitabı gezegenlerden bahseder. Gezegenlerin önemi. Bunu İbn Arabi de anlatmıştır. Zaten bu gizli öğreti, Secret Doctrine kitapları pek çok bizim de yani Müslümanlığın da Muhittin İbn Arabi efendim işte pek çok yani şu an tarikatların kökenini oluşturan bilgilerde Geylani'de vardır mesela. Bu kitaplardan esinlenerek pek çok eserler yazmışlardır. Gezegenlerin bilgileri çok çok önemli. Mesela birinci köksoyun aslında Güneş'in etkisinde olduğu, ikinci köksoyun Jüpiter'in etkisinde olduğunu biliyoruz. Üçüncü köksoyun Venüs'le ilişkilendirildiğini biliriz. Atlantislilerdir bunlar. Dördüncü köksoy Lemurya'dır, Mu kıtasıdır. Bu ay ile ilişkilendirilmiştir ve hala ayın sırları tam olarak anlatılmadı insanlığa. Onun da vakti geliyor. Beşinci köksoy yani biz Aryanlar, biz de Merkür'ün etkisi altındayız diye Madame Blavatsky yazmıştır ki zaten Dizyan kitabında da bu şekilde yazılmıştır.